Galaxy S altı Edge Plus kılıf incelemesinden herkese merhaba. Oval kenarlı ekran severlerin favorisi olan bu cihaz için en beğenilen kılıfları inceleyelim. G-case kırmızı bu model kaliteli bir deri ile kaplanmış. Telefonu yerleştireceğiniz bölme sert plastikten oluşuyor. Gördüğünüz üzere içerisinde bir adet kart bölmesi var. Bu sayede kılıfı cüzdan gibi de kullanabilirsiniz. Samsung markasının orijinal kılıflarından bu kristal model, telefonun görüntüsünü değiştirmek istemeyenler için iyi bir seçim. Malzeme sert plastik, gördüğünüz üzere yalnızca dört köşeden kaplamalı ve diğer bölmeleri açık. Kenar rengi gold ama gri ve siyah rengi de tercih edilebilir. Vosvos aşıkları bu kılıfa dikkat kesilebilir. Dafoni yeni Vosvos modeli kaliteli baskı ile telefonunuza çok yakışacaktır. Rock marka kılıf modeli olan bu kılıf da yumuşak dokulu bir deriyle kaplanmış. Telefon yerleştirilen bölme sert plastikten oluşuyor. Zarif kapaklı bir model arayanların ilk tercihi olabilir. Telefon kılıfında farklı tasarımlar arayanlara Dafoni resimli kılıfları öneriyoruz. Malzeme sert plastik, ön baskı ise gayet kaliteli ve yan tarafları şeffaf.
Galaxy S altı Edge Plus için incelenmesini istediğiniz modeller var ise bize yazabilirsiniz. Orijinal Galaxy S altı Edge Plus aksesuarlarını mobilcadde nokta com'dan inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle.